Herkese merhaba arkadaşlar. 7. bölümdeyiz. Çöldeyiz. 100 gün hardcore yapıyoruz. Gerçekten çok zor. Ve köyümüze Arzu Şelale diye bir kız gelmişti. Gerçekten biz yani zor durumda kaldık. Geçen videoyu da 20 bine yakın like attınız arkadaşlar. Seriyi sevdiğinizi biliyorum. Şimdi de 20 bin atarsanız eminim.
Verimlilik basacağım ben abi. Sen bastın mı verimliliğini?
Abi ben verimlilik basmayacağım.
Aa, bir dakika.
Ben bugün kürsü işlerim vardı zaten. Ne?
Kürsüyü kim aldı oradan?
Ben kürsü falan almadım. Benim şurada 2 tane kürsüm vardı.
Aa oğlum, bu büyücünün kürsüsü yok bu arada. Haberiniz olsun. Balıkçılar nerede peki?
Balıkçılar hiç bilmiyorum bu arada. Aa, Arzu Şelale ortalığı dağıtmış olabilir.
Hay Arzu şelalesine ya.
Vallahi
Arzu bize plan kuruyor abi.
Abi balıkçılar yok.
bence de abi Arzu'dan kendimizi korumamız lazım gerçekten.
Kömür karşılığı ben şey alacaktım onlardan. Yoklar şu anda.
Köylü var mı köyde?
Köylüler nerede onu da bilmiyorum şu anda. Balıkçı köylü vardı.
Şu anda
Kömür karşılığı zümrüt veriyordu. Şu anda yok o.
Balıkçılar gitmiş harbiden.
bir dakika lan, bir dakika, nerede?
Yoklar.
Ha, köylüler şurada var. Aa, orada iki tane şey var bak, kitaplıkçı var.
Nerede?
İki tane köylü var.
Kütüphaneci var zaten. Balıkçı yok.
Az önce onların yanındaydım.
Tamam şu burada.
O kitapçı, o verimlilik.
Aa, verimlilik 5'miş satıyor. Çok iyi.
Evet. Aa aşağı düştü. Bir dakika, köylüler burada olabilir. Evet, hepsi buradalar abi.
Harbi mi diyorsun?
Allah, burası da madene çıkıyor. Çabuk şey taşmaş bir şey getirin. Kapatalım burayı.
Var bende, var bende, var bende birazcık. Kömür karşılığı zümrüt alabiliyoruz yani, değil mi?
Evet evet.
Bu çok iyi. Bence iyi yani. Ben bir tane köylüyü bir yere hapsetsem, onunla uğraşsam.
Lan yine düşüyor.
Ben ölüyordum.
<laughs>
Ha, şu köylü olur, bu köylü olur, bu köylü olur. İlk defa oyun.
Aleykümselam.
Lan ha! Ha, beni kurtarın!
Ne oluyor lan?
Kurtarın beni! Kurtarın, ölüyorum, ölüyorum. <laughs> Bağlantıyı kestim.
Ne oluyor?
<laughs> Çıktım.
Geleyim mi Berat?
<laughs>
Geleyim mi? Ne olay ne?
<laughs>
Yok, ben yanlışlıkla kum şey yaptım. Pardon abi, girebilirsin. Girebilirsin.
Eyvallah eyvallah, sağ ol.
<laughs>
Korktum. Aa, düşüyorum. Ha tamam. Abi mal mısınız ya? Yapmayın şöyle şeyler.
<laughs>
Abi çok korktum. Şuraları da kırsana Berat. Kumları kır,
Ben gidiyorum aga.
Nereye?
kumları.
Hakkınızı helal edin.
Allah belanı vermesin Berat ya. Ödüm bokuma affedersin de.
<laughs>
Gerçekten çok korkunçtu.
Kürsü bende.
Kürsüyü verir misin?
Allah!
Koydum.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Oğlum niye düzgün büyü vermiyor ya?
Vallahi
Ben şu anda... Ya abi salıyorum ya bu işe. Gerçekten salıyorum ya.
niye?
Servet 3.
Servet 3 kaç zümrüt?
27 gel al.
Oha çok iyi ama alamam ki. O kadar zümrütüm yok. Senin alman lazım onu.
Ben nasıl alayım lan?
Kömür kas.
Onu alsam bile neye basacağım? <laughs> Elmas kazma yapma. Ha tamam, o zaman şöyle yapalım. Yugo.
Ne?
Sen benim için elmas getir.
He.
Ben elmas kazma yapayım. O sıra ben ama 10 tane kaçta?
Tamam.
Oğlum kaçta? Oo.
Bu arada benim kazmamın yarı canı gitti. Abi bir tane daha buldum elmas. İkili çıktı lan.
270 tane kömür bulmam lazım benim 27 tane şey için. 270 kömür bulmak kolay mı?
Evet. Değil.
İşte değil.
Servetle var ya 5 dakikada bulunur abi bu arada.
Aa! Köylülerden biri yok ne o? Boğulmuş mu oldu?
Bu arada abi bende 43 tane zümrüt var bu arada. Geriye 230 tane kalıyor.
Köylülerden biri boğuk oldu lan.
Oha, nasıl becerdin onu?
Aynen. Ben beceremedim. Kendi kendine olmuş. Çok enteresan.
Papağanlar çölde de yaşar. Dostlar.
Aa!
Yok öyle bir şey. Onu sen yanlış duymuşsun Berat.
Ha ha! Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ben size papağan getireceğim.
Hayır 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 hayır. Altın elma.
Ama onu gerçekten yanlış.
Altın elma yiyeceğim.
Bak bunu artık ben de beceremem Berat.
Yedim altın elma. Arkadaşlar ölmek üzereyim.
Papağan getireceğim.
Ölmek üzereyim. Of, altın elma.
Papağan yok yok Berat.
Lan ben ölüyorum, adamlar papağan diyor ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ölüyordum ben.
Ne yapalım abi ölüyorsan. Allah sonunu hayırlı etsin inşallah. Toprağın bol olsun.
Amin hepimizin. Amin.
Başlayacağım papağanınıza ya. Ben kömür buluyorum o zaman mal gibi. Vizyona bak ya.
Evet birazcık vizyonsuz bir şey oluyor. Onu ben de kabul ediyorum da mecbur.
Adam elmas bulmaya çalışıyor. Ben kömür buluyorum, servet alayım ama.
Ben bir ara kömür aradım servet verimlilik büyüsü için. Yorumlarda yazmışlar. Adamlar elmas arıyor, bu da kömür arıyor demişler.
<laughs> Vizyonsuzluğa bak ya.
<laughs>
Ben böyle bir şey görmedim. Ne yapacağız? Ben böyle arayacağım mı boş boş? Vay anasını. Var bir de kömür. Kömür varmış arkadaşlar. Oğlum benim sunucu niye bu kadar kasıyor?
Bende de aynı bu arada. Aa bir tane daha buldum elmas.
Oğlum öleceğim, öleceğim.
Oha 7 tane çıktı.
Abi öleceğim, öleceğim kasmasından.
Abi sen köylü bulurken mi ölüyorsun?
Çok iyi.
Hay lan ölüyorum. Allah çarpsın ölüyorum şu anda.
Sen niye ölüyorsun ya bu arada?
Niye ölüyorsun abi sen?
Abi her yerde yaratık, madenlerdeyim. Aa! Lan ölüyorum. <laughs> Vallahi ölüyorum. Nereye hapsetsem kendimi? Dur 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 dur. Lütfen. Tam burası iyi.
Çok hoşuma gitti.
Lan neyi hoşuna gitti?
Ne bileyim.
Oğlum sunucu çok kasıyor.
Benim burada rahatlıklar içerisinde olmam çok hoşuma gitti.
Her bölüm ölümden dönüyorum ya. Aha oğlum örümcek dura dura geliyor. Şaşırtıyor beni.
E kaç sende?
Fake atıyor bana. Hepsi fake atıyor bana.
<laughs> O duruyor, o duruyorsa sen de kaç abi.
Ben gidiyorum abi. Burada niye bu kadar yaratık var?
Adam duruyormuş işte kaçman için.
Abi kömür almaya çalışıyordum. Üf, ben gidiyorum ya. Başlayacağım böyle işe. Bu arada arkadaşlar şurayı görüp abi ametist var almadın demeyin artık, yeter ya.
Belki.
Vallahi bıktım. Neyse ben ne yapacağım bilemedim ki. Ha tamam ben buldum.
Allah'ım lütfen.
Atımı alıyorum, ben gidiyorum abi buralardan.
Ne buralardan mı?
Ben Arzu'ya inek getireceğim.
Arzu?
Ulan biz istesek getirmez ha.
Arzu
Arzu olunca nasıl getiriyor görüyor musun?
Şelale bana şey yaptı. Dedi ki ben ineklerden, hayvancılıktan çok hoşlanıyorum.
Ne yaptı?
Keşke ineğim olsaydı. İki baş ineğim olsaydı onlara ben nelerimi vermezdim falan filan dedi. Ben dedim
Nelerini vermezmiş abi?
Niye?
nelerini vermezdin diye ben de sordu. Emzirirdim onları dedi.
Koyunları mı?
Ha sen de emzirsin diye mi getiriyorsun?
Evet. Ben hiçbir şey ben gideceğim yeri bulamadığımdan dolayı arkadaşlar geri döndüm.
Komik değildi bu arada.
Gerçekten çok saçma. Ben de o zaman 6 tane ağacım vardı.
Oğlum şaka maka.
6 tane ağacım vardı. O yüzden onları ekeceğim. Ağaç ekim işleriyle siz gelene kadar ilgilenmek istiyorum. Yuga ne zaman gelirsin sen Yuga?
Bir ara geleceğim, az kaldı.
Gelsene gelsene.
Şaka maka 15 dakika sürdü lan, çok iyiydi. Çok hoşuma gitti.
Gelsene lan.
Geliyorum. Geldim sayılır. Çok az kaldı. Şu an ışığı gördüm abi.
Senin gelişini gördüm ben, biliyor musun?
Şimdi bir elimi yüzümü yıkayayım. Madenden çıktım. Şu kuyuya bir atlayayım.
Oo, elmas set.
Tabii tabii.
Allah! Lan ne oluyor? Adam elmas set oldu lan.
Oh buz gibi su.
Şey Berat.
Vallahi özlemişim ya buz gibi suyu.
Berat.
Süper abi. Fark ettim, süper oldu.
Vay anas.
Evet abi. Geldim.
Daha çok ağaç diktim ben. Kemik tozum var mı lan benim, bir dakika? Var. Üf, vay be.
Oh mis gibi.
Oy nasıl büyüttüm. Yugo. Yugo.
Efendim.
Verir misin? Rica ediyorum ya. İhtiyacım var ya.
Tamam al ya.
Nerede?
Allah'tan bu köyde paylaşımcıyız. Yoksa var ya.
Ruh hastası mısın oğlum?
Neredesin?
Ya Yugo Allah aşkına versene şunu bana ya.
Gelmiyorsun ki yanıma.
Oğlum ağaçların oradasın dedim. Oradayım işte.
Of ya.
Peşine mi koşayım? Sürekli yer değiştiriyorsun ya.
Tabii ki de peşime koşacaksın. Elmas veriyorum sana.
Lan bir tane elmas vereceksin ya. Vere vere. Allah Allah.
Al.
Ne kadar değerli bir şey yaptın o elması ya.
<laughs>
Gerçi değerli de.
O zaman.
Değerli de değil abi aslında, biz de buluruz. Girmiyoruz ki aramaya, bulalım.
Oğlum adam verimlilik 5 tamir yapmış, girdi işte. Hani öyle.
Bende de var abi verimlilik. Gireriz aslında. Senle ben el ele verip birleşebiliriz abi.
Oğlum üşendiğiniz için girmiyorsunuz işte. Ben giriyorum.
Bu arada elmas kazmam hayırlı olsun arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim. Ben bu ağaçlarla ne yapacağımı biliyorum. Ağaçlarla ne yapacağım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Madem şey ne derler, inek getiremedim Arzu için. Bari Arzu'ya ev yapayım.
Ya adam var ya Arzu için. Gerçi Arzu onu öl de söyleyecek yani.
Oğlum yapmayayım mı ya?
Bu ne lan öyle?
Nerede yatsın kadın? Sizde mi yatsın?
Yapacaksan yap. Ne diyeyim abi? Tövbe estağfurullah.
Gelirse kullanır.
Abi yap Arzu'ya bir evde.
Ha?
Hani çok şüpheli davranıyorsun şu anda, biz anlayamadık ne yapmaya çalıştığını.
Evet evet. Yani bizim derdimiz o yani.
Oğlum kadının evi olsun ya.
Amacın oysa tamam. Eyvallah, lafımız yok.
Yani sizle yatmasın, benle yatmak zorunda kalmasın. Şey yapacağım, şuraya yapacağım ağaçların arasına. Oğlum Arzu'nun evini ben odundan yapacağım, tamam mı? Odun çok değerli bir şey normalde.
Ben Sen Arzu'ya niye burada ev yapıyorsun ya?
Abi manzaralı ağaçların arası.
Burası bizim köyümüzün en ama en ama en ama kutsal mekanı.
Nesi kutsal? Ağaçların dibinde ormanlık alanda falan yaşasın da.
Ağaçlar bizim için çok kutsal abi. Biz çöl adamlarıyız. Ağaç hiç görmedik hayatımızda.
Ben anlamam aga. O kadın her şeyin en iyisini hak ediyor.
Hatırlıyor mu?
Hatırlıyor.
Ne yaptın kadına da hatırlıyor. <laughs>
Neyi hatırlıyor abi bu kadın?
<laughs> Her şeyin en iyisini hatırlıyor. <laughs> <laughs> Hatırlattım ben ona. Unutmaz artık. Şundan birazcık yapayım da fazla harcamış olmayayım. Odun değerli bu arada. Sen ne yapıyorsun o sularla ya?
Sularla bir şey yapmıyorum. Baksana burası çok kötü.
Ha neresi?
Bak gel buraya.
Oha, şuradaki ağaca bak, kocaman olmuş. Nereye?
Gel buraya.
Ya sen Allah Allah nasıl bozabiliyorsun anlamıyorum. Abi çekemeyen birisi, tamam mı?
Ciddi misin?
Çekemeyen köyümüzü.
Arzu, Arzu işte Arzu. Sen de ona ev yapıyorsun Arzu'ya.
Harbi lan. Abi Arzu geldiğinden beri işler lanetli gidiyor biliyor musun?
Evet.
Arzu'ya ev yapacaktım da gıcık kapmaya başladım ya.
Evet.
Dur şu evi ben tamamlayayım, tamam mı? Bir...
Ya, <laughs> gıcık kaptım diyor, yine ev yapmaya devam ediyor.
Hayır hayır. Dur. Bir şeyini görürsem, falsosunu görürsem ben ona cezasını keseceğim. Ama şimdi biz misafirperverliğimizi falan filan yapalım, ortaya koyalım yani. Bak evin çatısını ne güzel yapacağım.
Ya komşu etti kadını benimle ya.
Şey <laughs> Berat, sende kırmızıdan var mı?
Evet abi. Var abi.
Kırmızı odundan.
Var var, sandıklarıma bak, vardır abi orada.
Eyvallah sağ ol. Gidip alacağım şimdi. Sen ne yapıyorsun Berat? Hala köye gelmedin. Bayağı herhalde kaynak buldun sen he.
Ben eksi 3000'deyim abi.
Eksi 3000 mi?
Evet.
Adam bildiğin kaşif oldu lan.
Oha. Eksi 3000 neymiş lan?
Geziyorum abi. Bütün diyarı geziyorum burada.
Oğlum benim kırmızı şeye ihtiyacım var, tahtaya. Yugo sende var mı?
Kırmızı tahta bende olması lazım.
Kırmızı biyom tahtası nedir?
Berat'tan aldın mı? O bitti mi Berat'takiler?
Aldım aldım. Bitti bitti.
Oha. Ya bildiğin bütün kırmızı tahtalar bir kadın uğruna gitti ya.
Kadın uğruna değil, misafir diyorum.
Hayır hayır, senin başka şeylerin var, arzuların var. Onun ben farkındayım.
Hayır, misafir diye ya. Ben aldım seni sandığından. Kalanını bırakırım. Abi benim de elmas set olmam lazım bu arada. Kesinlikle. Artık savaşmaya gideceğiz ya.
Abi ne gerek var elmas set olmana ya? Sen Arzu'ya ev yap. Boş ver.
Oğlum o değil de lan, bildiğin hayatta kalabildik yani ne kadar, değil mi?
Evet evet.
<laughs> Arzuya rağmen.
Arzu sonuçta.
<laughs> Ya oğlum her şeyi arzuya bağlamayın bak, gerçekten sinirlerim bozuldu ha.
Ama abi Arzu olmasa biz ne yapacaktık ya?
Ne alaka ya?
Bilmem. Kadına helal olsun. Seni bile hayata bağladı. Ev yapmana sebebiyet verdi.
Oğlum ben zaten en sevdiğim şeylerden biri Minecraft'ta yapı. Bana bahane olsun yani, anladın mı? Yapıyorum işte şu anda yine.
Maşallah maşallah, kolay gelsin.
Bak Yugo, tasarruf yapıyorum yarım bloklarla.
Evet fark ettim onu. Şuralarda yapsana. Allah yanlış koydum.
<laughs> Nasıl koydun lan onu?
<laughs> Ne bileyim ben de anladım.
İçeriden mi olsun dışarıdan mı olsun şöyle. Tamam. Pencereyi de sonra koyarız ya. Çok önemli değil zaten. Vallahi yoruldum ya. Kalsın burada. Okey. Ya ben şu
Arzu'nun kendisi yok zaten. Kim bilir köyümüzü soyup gitti mi, ne yaptı? Biz ona ev yapıyoruz ama.
Arzu nerelerde abi? Arzu kim bilir kimlerin koynunda şu anda.
Ayda.
ata isim vereceğim.
Ha okey, o zaman atı sana getireyim ben.
Chrome olacak. Veremedim lan.
Aa içeri sokamıyorum atı. Neyse burada dursun.
Chrome. Google Chrome. Bir tanesininki Opera GX, diğerininki Google Chrome. Nasıl?
Chrome olmasın abi.
Muazzam.
Çok iyiyim değil mi? Chrome yaptım.
Aslında şey olsa da iyi olurdu ya. Safari.
Ha, Safari de olabilirdi ya. Nasıl düşünemedim ya?
Safari hem de tam at ismi böyle.
Harbi lan.
Safari.
Hayır. Safari. Lan Safari olsaydı ya. Bak ne güzel uyuyor adı.
Evet.
İsim etiketim yok.
<laughs> Dur
Safari yap da bir tanesini
Benim sandıktan alabilirsin abi.
bende var, bende var.
git.
Bende de var.
Bendekini de alabilirsin.
Koysana ya. Safari koysana.
Safari'ye ben isim koymak istiyorum. Çok güzel bir isim.
Safari güzel isimmiş hakikaten yani. Nasıl geldi aklına?
Ne bileyim geldi işte.
Tam bir at ismi ya, değil mi?
O da şey ya, internet tarayıcısı ya.
Chrome da aslında kötü kötü değildi.
Yok ya, Chrome kötü. O ne öyle şey, maden ismi gibi.
Abi tarayıcı ismi gibi. Çok kötü.
Tarayıcı. Ha, Safari güzel. Çok iyi. Safari'ye kapı falan mı yapsak şuradan ya? Var mı bende kapı?
Olabilir.
Yok, bende kapı yokmuş bu arada. Olsaydı yapardım.
Bende kapı var abi.
<laughs> Sende olmayan bir şey var mı Berat?
Dur ben kapı yapıyorum abi, bekle.
Berat bir tane olmayan bir şey söylesene. Her şey var.
Al abi.
Nedir kapıları hem de abi?
Heh.
İstiyorsan alabilirsin.
Ha, teşekkür ederim. 3 tane falan verdim ama. Aa, 2 tane koymam lazım ki çıkabilsin. Heh. Ama bu böyle olmadı. Bu sefer de şeyi olmadı değil mi?
Bence de olmadı ya.
Simetriye olmadı.
Aslında çit kapısı olsa güzel olur.
Şöyle yapalım. Lan bir <laughs> gitti.
Ha. Nasıl? <laughs>
<laughs> Şöyle koyduğumuz zaman
Evet öyle koy ama çit kapısı olsa daha güzel olmaz mı sence?
yo, çit kapısından çıkamıyor.
Nasıl çıkamıyor?
Atlar çit kapısından çıkamıyor.
Ha öyle miydi?
Hı, öyle.
Bayağı unutmuşum.
Tamam. Atın evini yaptık, güzel. Ben burada servet 3 çıkarmıştım ya arkadaşlar.
Evet abi.
Duruyor bu.
Helal olsun abi.
<laughs> Ya almak isteyen alsın yani.
<laughs>
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan hızlı bir şekilde bir sonraki bölüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Çölde Hardcore Minecraft. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.